Merhaba arkadaşlar, bu videoda çok önemli bir konseptten kısaca bahsedeceğim. Hepimiz antrenman programımızın müthiş olmasını istiyoruz. En iyi antrenman programı bizde olsun, işte falancanın programını mı yapayım, filancanın programını mı yapayım, ya da işte şu egzersiz mi, bu egzersiz mi? Aynı şekilde beslenmede de işte intermittent fasting mi yapmalıyım, low carb mı, ketojenik mi, vegan mı olayım, paleo mu? Sürekli internetten, okuldan, arkadaşlarımızdan, sağdan soldan, spor salonundan, hocalarımızdan falan bir şeyler öğreniyoruz. Bu güzel bir şey. Ama aslında bu öğrendiğimiz bilgiler zaman zaman bizi ulaşmak istediğimiz noktadan uzaklaştırabiliyor. İşte buna da analiz paralizi deniyor. Ben de bu videoda birazcık bundan bahsetmek istedim. Çünkü bana gelen maillerden gördüğüm kadarıyla hani ne yapacağını herkes bir şekilde biliyor. Yani benim rehberlerim var, videolarım var artık yani ağırsağlam.com'da arayıp da bulamayacağınız pek bir şey kalmadı. Fakat insanlar sürekli işte bir teyit alma ihtiyacı da hissediyorlar. İşte falanca hoca bana bunu dedi ama sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ya da işte Furkan, senin rehberine bakıp şöyle bir program hazırladım ama sen bu konuda ne düşünüyorsun? Sürekli böyle bir teyit etme ihtiyacı hissediyoruz. Fakat arkadaşlar günün sonunda bu bizim çok işte araştırmalar, şunlar bunlar bizim harekete geçmemizden bizi alıkoyuyorsa biz hiçbir yere varamayacağız. Çünkü harekete geçtiğimiz zaman zaten biz bir şeyler kazanıyoruz. Bu konuda iki basit taktikle sizi bu paralizden çıkartmak istedim. İlki arkadaşlar kesinlikle bilgilerinizi eğer ağırsağlam'ı takip ediyorsanız doğru kaynaklardan almaya dikkat edin. Yani ben anlattığım her bilgi için kaynak vermeye hazırım örneğin. Yani anlattığım şeyleri işkembeyi kübradan sallamıyorum. Ya da kendi tecrübelerimden bile sık sık bahsetmiyorum. Neden? Çünkü benim yaptığım bir başkasına uymayabilir. Bu konuda bilgi alıyorsanız bir yerde işte hocanızdan şuradan buradan mutlaka bir sebep sonuç ilişkisi kurmaya çalışın. Hani bir insan size detaylı olarak bir konuyu anlatmak zorunda değil. Fakat o kişinin söylediği bir mantığa uymuyorsa yani o bilgiyi almasanız biraz daha güzel olur. Kafanızı karıştırmanıza gerek kalmaz. Bunun için zaten ben rehberlerden bahsediyorum sürekli. Yani size balık vermiyorum, balık tutmayı öğretmeye çalışıyorum bir nebze. Bu konuya dikkat ederseniz biraz daha güzel olacak. İkinci taktikte uygulayın arkadaşlar. Ne kaybedersiniz ki? En fazla kaybedeceğiniz birazcık zaman olur. Ama onun karşısında bir tecrübe kazanırsınız. Örneğin işte ben bulk mı yapayım, cut mı yapayım? Sürekli bu sorulup duruyor. Adama bakıyorum 6 ay sonra yine aynı soruyu soruyor. Hani ben ağırsağlam yayın yapmaya başladığımdan beri adamlar aynı soruyu soruyorlar bana. Bakıyorum bazı insanlar yine hani aynı yerde takılmış kalmış. Belki bir kilo almış, bir kilo vermiş ama aynı yerde. Ama bu kişi karar verse, dese ki ben bulk yapacağım abi. Girse işte zaten bir sürü bununla ilgili programlar, beslenmeler, şunlar bunlar her şey artık ağırsağlam.com'da var. Bunu uygulamış olsaydı bu arkadaş en fazla şunu görecekti. Ben buraya ulaştım, bir şeyler yaptım ama aslında ben cut yapsaymışım daha güzel olurdu. Dediği zaman aslında o analiz paralizinden kurtulmuş olacak. Çünkü artık bir tecrübesi var ve nereye gideceği hakkında daha sağlam bir fikri var.
Özetle arkadaşlar bilgilerimizi biraz daha düzgün şekilde almaya gayret göstereceğiz. Her taraftan yani buna işte her ağzı olan konuşuyor falan demek istemiyorum. Çünkü herkesin söylemek istediği şey önemli. Ama biraz daha neden sonuç ilişkisini oturtursak, arka planını araştırmaya çalışırsak biraz daha güzel olur. İkincisi de ne olursa olsun aklımıza yatıyorsa çok fazla bilgi toplamaya, teyit ettirmeye gerek yok. Harekete geçelim, en fazla tecrübe kazanırız. Söylemek istediklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.
I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. 'Cause after all the partying and smashing and crashing and all the glitz and the glam and the fashion.